Şu efektin güzelliğine, sadeliğine bak. Bir şunun kadar olamadınız lan. Uyan lan efektsiz köpek. Ne oldu? Nasıl geldi TikTok videoları?
Fena güzeldi. Bilemedim ki. Sigara da lazım. Sadece ateş olmaz.
Hey maşallah ya. Ay yıldız da ne güzel yakıştı ya. Şerefsiz emperyalistler. Dünyanın kanını emdiniz. Hala doymadınız. İşte bu ya. Çok güzel oldu, çok.
Yapmıyorum kardeşim ya. Yapmıyorum lan. Sokarım motorunuza da bujinuza da ha.
Hayırdır Ejder, ne oldu?
Lavuğun biri geldi abi. Kaputunu açamadım 2 saattir. İşim var abi benim.
Kim lan?
Ha şu lavuk geliyor. Ha, bu.
Ya kardeşim burası Gotham Oto Tamir değil mi?
Gotham Oto Tamir, hayırdır kardeş?
Usta elemanına laf anlatamadık sabahtan beri. Bir Batmobile'in kaputunu açamadı herif.
Kardeşim çek Batmobile'ini. Çek. Müşterim gelecek, yapmıyorum Batmobile.
Ya kardeşim ben müşteri değil miyim? Ben para vermiyor muyum? Usta hepimiz aynı galaksinin canlıları değil miyiz ya? Bu senin elemanın benim işimi niye çözmüyor?
Batman bir sakin ol. Ejder sen de bir sakin ol.
Sakinim usta, sakinim de. Bunun arabasını ben yapmam. Sen yap usta.
Bu mu? Ne biçim konuşuyorsun aslanım sen?
Aslanım maslanım sen ne biçim konuşuyorsun lan götoş?
Götoş mu? Lan yavşak tamirci seni. 2 saattir bir Batmobile'in kaputunu açamadın. Gelmişsin burada bana artistlik yapıyorsun. Yok bujiler meme yapmış, yok bilmem ne, 5000 verirsen çözerim.
Oğlum sen ne bağırıyorsun oradan lan tamirci mamirci? He?
Ejder, adam sana yavşak diyor, sen tamirci dediğine mi takılıyorsun?
Bu adam mı? Sen adam mısın lan? He?
Uzatma lan dalyarak, adamım tabii.
Oğlum seni var ya bütün gatıma kırdırtırım ha. Çık lan dükkandan. Amına kodum yarasısı. Çık lan.
Yürek mi yedin lan sen?
Ha yürek yedim.
Gavat!
Yürek yedim ne olacak amına koyayım?
Kemiklerini kırarım lan seni. İt herif!
Sen kimsin lan? Sensin lan seni.
Oğlum seni var ya.
Kocaman adamlarsınız ya, yakışıyor mu size? Ejder bir sakin ol.
Ya bu ÖTV düşecek diyorlar. Senin var mı araban? Bujiler nasıl meme yapıyor anlatsana biraz.
Ya oğlum tamam özür dilerim ya. Ben nereden bileyim senin şeker hastası olduğunu kardeşim? Bilsem vurur muydum? Ellerim kırılaydı da vurmayaydım sana ya.
Ya Batman kardeş, bak bujiler meme yapmış. Boşuna kırdınız birbirinizi ya. Ejder'in kulağı saat gibidir. Bak tık diye anlamış.
Ya ustacım kulağı saat gibi de ağzının ayarı yok. Ya ne anamız kaldı ne bacımız kaldı burada. Clark Kent önermese buraya gelenin avradını sikeyim yani. Yani daha kuleye çıkacaklar şimdi, gece olacak, yarasa sinyali çakacaklar. Bütün şehrin pisliğiyle serserisiyle uğraş. Bütün günüm mahvoldu burada usta.
Ya tamam ya, olacağı varmış. Hadi Ejder, sen de bak işine oğlum. Gelecek müşterin vardı. Bekletme müşterini.
Ustam bekle bekle, ben şimdi bak. Ben şimdi seni bütün aleme rezil etmiyor muyum? Ben Clark Kent'i arayıp seni şikayet etmeyeceğimi mi sanıyorsun sen? Ben var ya seni süperdene kırdırmazsam en adi namussuzum. Ben şimdi Fox'u arayıp, BBC'yi arayıp Batman denilen hak kahramanı aslında hak kahramanı değil. İnsanları dövüyor, sövüyor. Beni biraz önce dövmekten beter etti, hayatımı sikti demeyecek miyim lan?
Kardeşim yalvarırım yapma.
Ha, köpek.
Harley Quinn'le Joker peşimde zaten, havuz medyası oluşturdular. Beni bitirmeye çalışıyorlar. Yalvarırım yapma ne olursun.
Batman ya, kalk Batman ya.
Kalk lan yalvar köpek.
Koskoca Batman yakışıyor mu sana ya? Koskoca Batman'sin sen ya. Ne yapıyorsun? Lan medya neymiş arkadaş ya? Kapat oğlum sen de onu.
Usta, müsaade et vereyim şunu medyaya. Bunun ne mal olduğunu görsünler. Bizim dükkanda reklam olsun.
Ya biz esnafız arkadaş. Bütün sanayiye rezil edeceğim bizi ya.
Ama usta.
Ya sokarım ustana. Sil onları.
Seni başka bir yerde bulacağım.
Kusura bakma Batman.
Memnun Usta çok baba adamsın, Allah razı olsun.
Sakin. Estağfurullah Batman'cim. Hangi boyutta olursa olsun biz de esnaf sonuçta. Esnaflık zor zanaat. Kolay değil. Ejder, hadi Batman abinin bujilerini değiştir, gönderelim. Sen de zaten müşterin geldi, seni bekliyor. Batman çay söyleyeyim mi sana?
Bak hala dik dik bakıyor. Sen olmasan elimden bir kaza çıkacak usta ya.
Ya dur, dur, boş ver, sakin ol. Gel ben sana bir çay söyleyeyim, çay içelim.
Olur.
Batman ne yaptın ya? Tüfeğe ne yaptın sen bu arada?
Ne yapalım babam ya? Bu şehrin pisliği biter mi ya? Çok haylaz adam, yerinde durmuyor. Ben de diyorum seneye Survivor'a mı katılsam, çok yoruldum artık, biraz kafamı dağıtırım ya.
Senin işin de zor. Haklısın. Ya Batman, bizimkiler seni çok seviyor ya.
Aa, sağ olsunlar usta.
Şu kamera Hiranur merhaba der misin?
Tabii tabii. Girdin mi abi kayda?
Açtım, açtım ha. Heh.
Hiranur, az önce babanla seni aldık. Seni çok seviyoruz. Öptüm. Tatlım, kendine iyi bak.
Yalnız babası değilim, kocasıyım.
Aa pardon.
Bir de tatlım matlım demeyelim lütfen.
Çok özür dilerim. Pardon. Hiranur yenge selamun aleyküm. Seni seviyoruz.
Eyvallah, eyvallah.
Bitti ustam.
Bitti mi Ejder?
Bitti ustam.
Eline sağlık.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz.
Elinize sağlık ustam. Ne kadar borcum?
Ya ayağın alışsın. Sen yabancı değilsin. At bir şeyler ya.
Olur mu ya usta, söyle lütfen.
Ya normalde 750 de. Hadi ya sen 745 ver yeter, tamam. 745 olsun. Allah bereket versin.
Bereketini gör ustam.
Eyvallah.
Allah çakal. İndir cebine. Ustam ben kaçayım artık.
Eyvallah. Ayağına sağlık Batman'cim.
Anahtar üstünde mi aslanım?
Üstünde. Üstünde. İyi yol.
Sağlıcakla ustam.
Yolun açık olsun Batman'cim.
Eyvallah.
Ne oluyor lan?
Kaza.
O günden sonra Gotham City'de kartlar yeniden dağıtıldı.